Evet hocam, şimdi ellerinizi sıralıyoruz.
Evet, bekliyorum.
Ticaret hukuku,
Yani ben özel hukuku seviyorum ama ticareti burada beş numaraya koyarım.
anayasa hukuku,
Kamu hukukuna o kadar uzağım ki. Sanırım benim için on olurdu ya.
medeni hukuk,
Medeni hukuk olmazsa olmazlarımdan üçe koyarım.
idare hukuku hocam,
İdare hukuku, bu da kamu hukuklarından bir tanesi. dokuza koyarım.
borçlar hukuku,
Borçlar hukukunu dört numaraya koyuyorum.
ceza hukuku hocam,
Ceza hukukunu da yedi numaraya koyuyorum.
milletler arası özel hukuk,
Milletler arası özel hukuk e, gayet çetrefilli bir ders diye hatırlıyorum. Bunu da sekize koyacağım.
iş hukuku.
İş hukuku, bu da sevdiğim derslerden bir tanesiydi. altıya koyarım ya. E, sanırım zaten boşlukta bir altı kaldı.
Evet, altı kaldı. bir iki var bir de.
<laughs> Evet.
Medeni usul hukuku.
Medeni usul hukuku, bu da olmazsa olmazlarımdan ama iki numarada.
Peki hocam, bir numarayı söyleyeyim. İcra ve iflas hukuku.
Evet, o kendiliğinden yerini buldu diye düşünüyorum.
<laughs> Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.